Clash. Bravo team. Engage and execute all targets.
Evet gençlik. Ne var ne yok. Biraz uzaklaştım biliyorum. YouTube'la ilgilenemedim çok fazla.
Gains the lead.
Araya kişisel bir tatil bir de iş gezisi girince bayağı bir zaman açıldı ama Destiny'ye tam gaz devam. Oldukça özledim bu oyunu. Biliyorsunuz, takip ediyorsunuz zaten kanalda. İki tane oyun oynuyoruz artık. Ya Last of Us oluyor ya da Destiny. Ben daha çok Destiny'yi tercih ediyorum. Çünkü beni daha çok tatmin ediyor. Hem multiplayer tarafında hem de hikaye modunda diyebilirim. Yeni paketiyle de bayağı bir zaman harcadık. Kroto'dan gelen bazı silahlar, bazı ekipmanlar var. Onları toparladık falan derken aradan bayağı bir zaman geçti ama artık tatilim ve herhangi bir iznim olmayacak. Dolayısıyla daha çok video yüklemeye çalışacağım. Özellikle Destiny tarafında Clash maçlarını ya da kontrol maçlarını artık hangisi denk gelirse bunlarla sizi paylaşmayı düşünüyorum. Umarım sizin de keyifler yerinizdedir. Her şey yolundadır. Sömestr tatili yapan arkadaşlarımızın tatili iyi geçmiştir. Dün bizim Twitch kanalını takip eden Can Can'la beraber biraz oyun oynamaya başladık. Bu arada aklınızda olsun ekip. Arada twitch.tv/birakciksin üzerinden canlı yayınları paylaşıyorum. Video yüklemekten daha kolay oluyor. Daha rahat paylaşım yapabiliyorsunuz orada direkt, çünkü herhangi bir edit, herhangi bir şey yapmadan bütün her şeyi paylaşmak mümkün. Bilginiz olsun. Eğer video göremiyorsanız Twitch adresi de takip etmenizi tavsiye ederim. Canlı yayına geçtiğim zaman aşağıda hemen bir takip et ya da follow diye bir düğme olacak. Eğer orada bir hesap açıp ona basarsanız bizim canlı yayınları otomatik olarak size bildiriyor olacak sistem. Bu da ufak bir bilgi olarak bulunsun. Bu arada tabii değişiklikler var Destiny'de. Biliyorsunuz yeni raid geldi. Raid'i bitirdik. Bir sürü bir şey, ekipman topladık falan filan derken aynı zamanda bu ufak haritaları, normalde skirmish oyunlarında açılan ufak haritaları Clash ve Control'e açtılar ekip. Dolayısıyla harita varyasyonu birazcık daha fazlalaşmaya başladı. Bu güzel bir şey tabii ki.
Bazı haritaları kaldırmışlardı. Dolayısıyla 3-5 haritayla dönüp dolaşıyorduk. Bu ufak haritaların da açılması gene iyi oldu ama tabii şöyle bir handikapı var. Şöyle bir negatif tarafı var bu işin. Haritalar ufak. Ufak olduğu için de gördüğünüz karambol durumlarıyla karşı karşıya kalmanız çok çok olası. Ama tekrar söyleyeceğim. Benim en çok tatmin olduğum, multiplayer tarafından en çok tatmin olduğum oyunlardan bir tanesi Destiny şu anda. Gerçekten çok keyifli.
Heavy ammo inbound.
Aynı şeyleri tekrar tekrar söylemek istemiyorum ama bu sene maalesef ne Call of Duty'den ne de başka bir oyundan hayır görebildik. Destiny gerçekten o açığı iyi kapattı.
Heavy ammo available.
Bu arada kullandığım sniper normalde Crucible'dan alabileceğiniz bir sniper ama bu sniper'ın aynı zamanda tabii ki normal oyun içerisinde işte Nightfall ya da Raid'den düşme ihtimali var. Ben nereden buldum tam hatırlamıyorum. Ama duvarları delme gibi bir özelliği var. Demin de duvar arkasından rakip oyuncuyu o şekilde öldürdüm. Armor Piercing Rounds diye geçiyor. Eğer böyle bir sniper bulursanız bilin ki bu sniper'ın o özelliğini aktive ettiğiniz zaman ekip duvarların arkasından rakip oyuncunun yerini tahmin edip ateş etmeniz mümkün ve öldürmeniz dahi mümkün. Gayet keyifli olmuş. Bu yeni trend diyebilirim. PvP oynayan oyuncular arasında gerçekten herkesin elinde artık bir Armor Piercing özelliği olan bir sniper var. Eğer bunu düşüremezseniz de şunu tavsiye edebilirim. Vanguard'da satılan LDR 500 yanlış hatırlamıyorsam ismi. O sniper'ın üzerinde oradan satın aldığınız takdirde direkt üzerinde default olarak geliyor. Eğer öyle bir sniper bulamazsanız gidip onu almanızı öneririm. Denemek adına. Bu arada Destiny tabii yeni yama gelecek. Bu yeni yamayla Bungie'nin şöyle bir hedefi var. Belki duymuşsunuzdur. İşte auto rifle'ları çok kullanıyor herkes. Dolayısıyla bunun önüne geçmek istiyoruz birazcık dediler. Pulse rifle'ları kimse kullanmadığı için de Pulse rifle'lara ortalama %10 civarında bir güç arttırımı geliyor. Umarım gerçekten bu etkili olur ve Pulse rifle'larla oynamaya başlarız. Çünkü hakikaten auto rifle'larla artık çok keyif almıyorum. Oynadığım pek auto rifle yok. Ancak işte Iron Banner'da görev gelirse bu görevle o bounty'yi yapmak adına auto rifle'la oynuyorum. Genelde Hand Cannon, Thorn tercihim ya da Last Word biliyorsunuz. Ama artık bu yamayla beraber Pulse Rifle'ları, Bad Juju mesela bunlardan bir tanesi. Bir de Three Little Words diye Crucible'dan aldığım bir Pulse Rifle vardı. Enteresan gözüküyordu ama oyun içinde hala etkisiz maalesef. Dolayısıyla çok oynamıyorum. Ama bunları paylaşıyor olacağım yama etkili hale geldikten sonra. Bir diğer bilgi, takipçilerle artık PvP oyunları oynuyorum. Dolayısıyla beni PlayStation ortamından ekler iseniz eğer, şu anda eklemeye açık vaziyette. Eskiden kapalıydı. Ama eğer arkadaşlık daveti gönderirseniz beraber Destiny PvP oynamamız mümkün. Eğer siz de oynuyorsanız PlayStation 4 ortamında.
Davet gönderin ve bakalım neler yapacağız. Ne şekilde oynayacağız, en azından beraber oynama imkanımız ve birbirimizi daha yakından tanıma imkanımız olacak. Bu aralar daha çok akşam iş saatleri, iş çıkışında online olma gibi bir durumum oluyor. Hafta sonları ise daha çok vakit ayırabiliyorum ama tabii tam net kesin bir tarih söylemem ya da bir zaman dilimi söylemem pek mümkün değil. Ama denk gelirsek seve seve sizlerle de beraber oynamak isterim. Bu arada bu oynadığımız oyun dün kaydettiğim bir oyunlardan bir tanesi. Canlı olarak anlatmıyorum. İyi gidiyorduk ama birazdan göreceksiniz. Hem bağlantının bir yarattığı bir dengesizlik hem de oyuncuların birazcık etkisiz kalmasından dolayı oyun bir anda farklı bir noktaya dönüşüyor.
Heavy ammo on the way.
Destiny'nin zaten sevdiğim taraflarından bir tanesi bu. Gerçekten oyun çok dinamik bir ortam sunabiliyor size.
Heavy ammo available.
Bir anda her şey çok iyi giderken bir anda tam tersine dönebiliyor. Bu da tabii oyunu keyifli kılan hallerden bir tanesi. Oyundaki öldürme süreleri de daha yüksek olduğu için
Lost the lead.
nasıl diyeyim, kabiliyetlerinizi ya da yeteneklerinizi daha net sergileyebiliyorsunuz. Herhalde beni en çok çeken noktalardan bir tanesi bu Destiny tarafında. Bir de silahlardan bahsetmiştim. Gerçekten bu oyunun silahları çok çok keyifli.
You're in the lead.
Her silahın ayrı bir oynanış tarzı, her silahın ayrı bir keyfi var. Bu keyfi yaşatıyor olması özellikle FPS oyunlarında bence kritik. Çünkü sonuçta her şey
5 minutes remaining.
adam öldürüp herkesi yok etmek olmamalı bu tür oyunlarda. Birazcık daha yeteneğinizi geliştirebiliyor olmanız lazım. Destiny de bu özellikleri bence barındırıyor. Değişik dinamik, değişik kombinasyonlar var. Bunlara örnek vermek gerekirse mesela oyuna ilk başladığım zaman bombaları ya da fusion rifle'ları çok kullanmıyordum. Neden çok hoşuma gitmiyordu ama zamanla onları kullanmayı öğrenince oyundan daha farklı bir haz almaya başladım. Daha farklı bir keyif almaya başladım. Ya da kullandığınız işte mesela şu anda gördüğünüz süper özelliklerinin farklı kombinelerini kullandığınız zaman hepsinin farklı bir şeyler için yapıldığını ve arkasında bir düşünce ekibinin olduğunu anlıyorsunuz. Bu da oyunu tabii daha uzun soluklu ve daha keyifli kılıyor. Şu anda ne kadar oldu Destiny çıkalı? Yaklaşık yarım yıl oldu. Ve hala ciddi bir şekilde beni özletiyor, kendine çekiyor ve bir şekilde oynama hevesi uyandırıyor. Bunlar güzel şeyler.
You're falling behind.
Evet ekip, uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraber olmak gerçekten çok keyifli. Dediğim gibi videoları daha hızlı bir şekilde göndermeye çalışacağım ama söz vermiş gibi de olmayayım. İş durumuna ve yoğunluk durumuna göre değişiyor. Diğer alternatif olan Twitch'ten bahsettim. Oradan takip ederseniz daha belki güncel bir şekilde bizim oyunları görmeniz mümkün olabilir.
You're not dead yet, Guardian.
PSN'den beni ekleyebilirsiniz.
Pick it up.
PSN'den eklediğiniz takdirde Dediğim gibi beraber oynama imkanımız var. PlayStation 4 ortamında Destiny PvP oynuyorsanız beraber oynama imkanımız var. Bu şekilde daha çok sizlerle vakit harcamaya çalışacağım ama dediğim gibi her şey iş hayatının getirdiği yoğun temponun verebileceği imkanlar doğrultusunda olacak. Evet, video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ekip. Bana yorumlar kısmında neler yaptığınızdan kısaca bahsedebilirsiniz. Biliyorsunuz elimden geldiği kadar hepinize konuşmaya ve iletişime geçmeye çalışıyorum.
Stand tall, Guardian.
Dolayısıyla paylaştığınız yorumlar, öneriler, görüşler, her şey benim için çok çok önemli.
This battle is lost. Your team.
Kendinize iyi bakın ve en kısa zamanda görüşmek üzere ekip. Hoşça kalın.